Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine Çince hikayeler çeviriyoruz. Bu videoda 4 tane hikaye çevirmeyi planlıyorum. Zaten kısa hikayeler 15-20 dakika falan süreceğini düşünüyorum. Başlayalım birinci hikayeye. San nian ji you ige fei chang song ming de xue sheng. İlk kısım bu. Da şöyle ayırayım, biraz daha açıklayıcı olsun. Burada nianji, hani grade İngilizcesi, sınıf gibi düşünebilirsiniz. 3. sınıf. Yo burada sahip, yani 3. sınıfta var olarak çevireceğiz burayı. Ne varmış? Iga bir tane. Fei Chang bu çok demek. Yani hından daha güçlü bir çok anlamında. Songmin zeki demek. Songmin de xueşeng, xueşeng öğrenci. Sıfattan sonra de kullanılıyordu. Zeki olan öğrenci anlamında. Yani 3. sınıfta çok zeki bir öğrenci vardı. Var da diyebiliriz. Danşı ama ta hın I one. Ama o öğrenci erkekmiş. Hın çok. I burada hani sevmek anlamında kullanacağız. Aşık olmak değil. One ise oynamak, yani eğlenmek. Eğlenmeyi, oynamayı çok severdi. Çok seviyor. Bu şihuan. Burada bu ay dememiş mesela. Şihuan demiş. Yine burada like. Sevmiyor. Neyi sevmiyor? Zuo. Yapmayı. Neyi yapmayı? Zoye ödev demek. Ama ödev yapmayı sevmiyormuş. Oynamayı çok seviyor. Ödev yapmayı sevmiyor. Ye bu. Burada bir şeyi de sevmiyor. Ye kullanmasının sebebi burada bir şeyi sevmiyor, bir şeyi daha sevmiyor. Aynı şeyi iki defa sevmediğini, yani iki defa sevmediği bir şeyi söylediğimiz için ye kullandık. Neyi bir daha sevmiyormuş? Ting k. Ting dinlemekti. K ders demek. Dersi dinlemeyi, yani derse katılmayı da sevmiyormuş. Oynamayı çok seviyor. Ödev yapmayı ve derse katılmayı, dersi dinlemeyi çok sevmiyormuş. Hatta hiç sevmiyor direkt bu şivan. Devam edelim. Yo itiyen. Bunu bir önceki hikayede de görmüştük sanırım. Bir gün demek. Yo itiyen günün birinde. Ta dui şeşadı lao shi shuo. Dui hani birisine doğru, birisiyle konuşmak da diyebiliriz burada. Duy normal doğru demek. Bir de karşı anlamı da var. Mesela duymayan hemen önünde. Burada da bir şeye karşı birisi varsa bir şeye karşı söylemek. Kime karşı söylüyor? Şueşia okul demek. Şueşia adı okulun, laoshi öğretmen. Yani okulun öğretmenine karşı söylüyor. Öğretmenine söylüyor. Ne söylüyormuş? Wo dong de dongxi yijing hen duo le. Burası bak güzel. Wo ben demek. Dong anlamak demek. The burada ne fiilden sonra, phrase'den sonra geliyorsa benim anladığım bir şey. Ne? Dongxi şey demek zaten.
Benim anladığım şey, öznemiz burası. 我懂的东西. Benim anladığım şey. 已经 burada already yani çoktan. Halihazırda 很多了 çok fazla. Ya ben zaten çok fazla şey biliyorum. Anladığım şey çok fazla diyor. 所以 bu yüzden 我 ben 不想. 想 burada istemek anlamında. 想 düşünmek anlamı da var. Onları da kullanırız. Bir yerde 想一想 mesela hani biraz düşüneyim anlamında. 我不想 istemiyorum. Neyi? 读书了. 读 burada okumak, şu kitap, kitap okumak olarak da kullanılır. 读书'yu böyle hani ne okuyorsun? Hani normal biz hani ben okuyorum diyoruz ya, hani okumak, eğitim almak anlamı da vardır 读书. Bu yüzden ben okumak istemiyorum anlamında kullanabiliriz. Kitap okumak istemiyorum anlamında çıkabilir. İkisi için de kullanılıyor 读书. Bu yüzden ben okumak istemiyorum diyor. 老师问. Öğretmen 问 sormak demek. Soruyor. 那. Yani burada 那 o zaman anlamında. 你想做什么呢? 你 sen, 想 istemek, 做 yapmak, 什么 ne? Yani burada ne da soru. O zaman ne yapmak istiyorsun? 那你想做什么呢? İşte okumak istemiyorsan ne yapmak istiyorsun? 学生说 öğrenci söylüyor. 教二年级了. 教 burada öğretmek demek. 三年级 demiştik 3. sınıf. Burada 2. sınıf 二年级. 2. sınıflara öğretmek istiyorum. Yani 3. sınıf olup her şeyi anladığını düşünüp 2. sınıflara ders vermek istiyormuş. Birinci hikaye de bu şekildeydi. Gelelim ikinci hikayeye. 喂. Burada 喂 genellikle telefonda söylenir. İşte merhaba, alo. Bizdeki alo. Çince'de 喂. İşte alo diyelim. 你在哪? Yani burada 哪里 veya nar genellikle kullanırız. Direkt 哪 da zaten anlaşılıyor. Sen neredesin? 你在哪? 你在哪儿? 你在哪里? Sonra neredesin? 你没带你的书. 你没带. Sen almadın. Burada ne 没有 veya 没有带 没带过 da diyebiliriz. Burada 没 şu anlamı veriyor. Geçmiş zaman olduğu anlamını veriyor. Normalde 不带. Yani geniş zaman olsaydı bu derdi.
Mei'in burada öyle bir özelliği var. Cümleye kattığı anlam. Yani ki biz mei'yi olumsuz yapınca neyle kullanıyorduk? Yo ile. Meiyo. Yok diyorduk. Dai mesela bu dai diye kullanırız. Burada mei dai demesinin sebebi geçmiş yapıyor. Meiyo dai. Veya mesela dai guo. Guo ekleyince de bunu ayrı bir gramer videoları da yapabiliriz veya ikinci HSK 2 seviyesinde detaylı anlatırım. Go'yu daha öncesinde anlatmadım diye düşünüyorum. O yüzden kafanızı karıştırmayın. Yani buradaki mei dai almadın, getirmedin anlamında. Nidi şu, senin kitabını. Sen kitabını almadın. Sen neredesin? Kitabını almadın, kitabını götürmeyi unuttun. Kitabını götürmemişsin diye çevirebiliriz. Şunma ne? Nişi şey, sen kimsin? Orada pinyin şey, bu da şey diye okunuyor. İkisi de aynı. Nişi şey, nişi şey. Sen kimsin? Wo shi ni ma. Ben senin annenim. Mama veya ma. Tek ma'da kullanılabilir. Ben senin annenim. Wo bu jian kan. Burada ve kan jian, jian kan demişim. Wo kan jian. Ken burada görmek, jian olunca da hani gördüm anlamında. Bir eylemin tamamlandığını gösteriyor kan jian. Yani kan, yani görüyorum veya hani görmeye çalışıyorum anlamında olabilir. Kan jian diyorsa kesinlikle bir şey gördü. Yani o işte görmeye çalışıp görme eylemi tamamlandı diyebiliriz. Neyi görmüş? Ni de şu zaycıya. Ni de şu senin kitabın demek. Zaycıya evde. Yani nesnemiz burası. Senin kitabının evde olduğunu ben gördüm. Niye wang'la? Wang unutmak demek. Sen unutmuşsun. Şuma burada hani değil mi? Unuttun değil mi kitabını evde? Sonra bu da çocuk da. Büyük ihtimal B çocuk zaten. Mama, anne, duy, doğru. Wo de shu zaycı. Benim kitabım. Zay evde burada. Cia ev demek. Evde. Doğru, benim kitabım evde. Jintian bugün bu yong. Daishu. Yong normalde kullanmak demek ama bu yong dediğimiz zaman yani gerek yok. It's not necessary gibi düşünebilirsiniz veya I don't need to gibi düşünebilirsiniz. Bu yong gerek yok. Neyi? Daishu. Dai hani bring anlamı var. Almak, getirmek. Bugün kitap getirmeye gerek yoktu. Gerek yok. Sonra yine annesi ne diyor? Hadı, tamam. Cidalı. Yani biliyorum. Anladım da diye olarak çevirebiliriz burayı. Jintian xiang çi şımına. Jintian bugün, xiang istemek demek. Çi yemek, şımı ne? Bugün ne yemek istiyorsun diye soruyor.
Annesi. Çocuk ne diyor? 我想吃米饭. Ben istiyorum yemek. 米饭 neydi? Rice. Yani pilav. Ben pilav yemek istiyorum. 好的. Tamam. 吃米饭. Yani pilav ye diyor. 再见. Görüşürüz. 再见. Görüşürüz. Bu hikaye de bu şekilde. Gelelim üçüncüye. 星期日. Bu neydi? Pazar günü. 学校组织春游. Yine virgülden virgüle çevirelim. Çok da böyle ayırayım, biraz daha net olsun. 学校 okul demek. Burada 组织 ayarlamak demek, organize etmek, organize anlamı var. 春游 ise yani burada bahar gezisi. 春 şu 春天 yani 今天 tien ile kullandığı zaman bahar zaten. 游 ise seyahat etmek, gezmek anlamı var. 春游 ise bahar gezisi. Okul bahar gezisi organize ediyor. 每人 herkes, 每天 mesela her gün, 每人 herkes demek. 要 burada hani gerekmekte. Hani 要 istemek anlamı da var. Burada hani getirmeli, getirmek zorunda. Must anlamı var burada. 交 pay demek, ödemek. 100 yuan. 100 100 demek. Yuan 100 yuan. Herkes 100 yuan ödemek zorunda. Yani katılanlardan 100 yuan istiyorlarmış. 儿子 bir tane erkek çocuk var. Yani erkek öğrenci. 回家说. 回 geri dönmek. 家 eve geri dönüp 说 söylüyor. Ne demiş eve geri dönüp? Şöyle o şeyi indireyim. 妈妈. Anne. 我不去. Ben gitmeyeceğim. Nereye? 春游. Bahar gezisine gitmeyeceğim. 太贵了. 贵 ne burada? Pahalıydı. Çok pahalı. O yüzden ben işte bahar gezisine gitmeyeceğim diyor. Sonra 但是第二天. 但是 ama 第二天 ikinci gün demek. 第二 ikinci, 第三 üçüncü. Bu şekilde gidiyor Çince'de. 第二天 ikinci gün, ertesi gün. 儿子 çocuk. 一到家. Yani burada 一到家 anlamı hani eve vardığında, ikinci gün eve vardığı zaman, 到 varmak demek. 一到家. 就说. Direkt hani söylüyor. 就'nun buradan just anlamı var. Direkt söylüyor. Ne söylüyormuş?
Şöyle inelim. Mama. Anne. 能给我100块钱吗? Nın burada hani can anlamı var. Yine kıyı gibi düşünebilirsiniz. Gei vermek demek. Wo bana, ben. 100块钱. Bir öncekinde 100 yuan demişti. 100块 da diyebilirdi. 100块钱. Kuai neydi? Qian'in measure word'üydü. Yani 100 yen. Burada hani 100, burayı 100 lira gibi düşünebiliriz. 100 lira bana verebilir misin? 能给我. Sonra annesi ne diyor? Mama wen. Annesi wen. Soruyor. 为什么? Neden? 为什么 why anlamı var. Neden diye soruyor. 儿子说. Çocuk söylüyor. 老师今天说. Öğretmen bugün söyledi. Ne söylemiş? 去春游的同学没有作业. Bak yine burada da öznemiz şurası. 去春游的同学. 去 gitmek. 春游 neydi? Bahar gezisi. Bahar gezisine gitmek demek şurası. Ama bu da bu phrase'den sonra the getirirsek bahar gezisine giden anlamı var. 去春游的 bahar gezisine giden. Kimler? 同学. 同学 burada öğrenci olarak çevirebiliriz. Normalde hani sınıf arkadaşı, okul arkadaşı anlamı var. Mesela hani bir öğretmen sınıfa girdiğinde de 学生们好 demez, mesela 同学们好. Yani merhaba öğrenciler, öğrenciler merhaba anlamında. 同学 genellikle öğrenci anlamında kullanılır. Ama mesela sınıf arkadaşı, okul arkadaşı anlamında var. Burada tekrar çevirelim öznemiz neydi? Bu bahar gezisine giden öğrenciler. 没有 yok. Sahip değiller. Neye? 作业 ödev. Yani öğrenci bugün bu geziye giden öğrencilerin ödevinin olmadığını söylemiş. Bu yüzden de ödevden kurtulmak için de kararını değiştirip gitmek istiyor. Hikaye bu şekildeydi. Geçelim üçüncü hikayemize. Şurayı indirelim. 今天在公司认识了一个新朋友。今天 bugün 在 D'de 公司 fabrika demek. Şirket, fabrika. Bugün fabrikada 认识 tanımak demek. Mesela 认识你很高兴. Seni tanımam çok memnun oldum. Bunu biliyorsunuz. Kimi tanımış? 一个 bir, 新 yeni demek. 朋友 arkadaş. Bugün şirkette, fabrikada yeni bir arkadaşla tanıştım. Bir arkadaşı tanıdım. 他是个中国人. O 中国人, Çinliydi. Yani burada insan olduğu için g kullanım. Genellikle bu speaking'de daha çok 他是个中国人. Böyle bir kullanım genellikle speaking'de oluyor.
O Çinliydi. Yani tanıştığı arkadaş Çinliymiş. Sonra 晚上他带我去了一个中国饭馆。晚上 akşam demek. Akşam 他带我 beni, yani burada 带 take anlamında beni aldı. Yani beni götürdü. İşte take somebody to somewhere muhabbeti var İngilizce'de. Çince'deki versiyonda bu. 他带我去了 beni nereye götürmüş? 一个 bir, 中国 Çin, 饭馆. Bu da restoran demek. Beni bir 中国饭馆 Çin restoranına, bir Çin restoranına beni götürdü. Bu şekilde çeviriyoruz. 这是我第一次吃中国菜，很好吃。这是 bu, 我第一 yine neydi? Birinci. 次 da burada hani kere, yani birinci, ilk kez. Neymiş, ne ilk tecrübesi neymiş bunun? 吃中国 Çin demek. 菜 da yemek, yani dish gibi düşünürsünüz. Yani Çin yemeği, bu benim ilk kez Çin yemeği yememdi. Yani ilk defa Çin yemeği yedim. 很好吃. 很 çok demek. 好 iyi, 吃 burada yemek. 好吃 neydi? Lezzetli. Mesela 好看, 吃 yemek, 好吃 hani yemesi iyi. Lezzetli oradan geliyor. 好看 mesela 看 bakmak. 好看 olunca bakması güzel. Hani direkt güzel, yakışıklı anlamında. Bir manzara içinde 好看 kullanabilirsiniz. 我很喜欢. Ben çok sevdim. Çin yemeği çok sevmiş. 他说周末可以教我做中国菜。他说 o söyledi. Neyi söyledi? 周末 hafta sonu demek. Weekend. 可以 can burada hani ebilir, abilir. 教 öğretmek. Bana öğretebileceğini söyledi. Neyi öğretebilecek bana? Neyi öğretebileceğini söylemiş. 我做 ben yaparım. 做中国菜 Çin yemeğini. Yani bana Çin yemeği yapmayı öğreteceğini söyledi hafta sonu. Yani hafta sonu yemek yapmayı öğretecekmiş. 我非常高兴. Ben 非常 çok fazla demek, aşırı. Yine daha öncesinde kullandık. 高兴 ise mutlu, happy. Ben çok mutluydum. Çok mutlu oldum. 他是个很好的朋友. Bak yine burada 是个 kullandı. 他是个中国人 demiştik. 他是个 neymiş burada? 很好的朋友. Çok iyi. İşte burada sıfattan sonra 的 var. Çok iyi olan arkadaş. Yani çok iyi arkadaştı. O çok iyi bir arkadaş. 但是 ama 他的英语不好.
Bizim bu kendi ağzıyla konuştuğumuz kişi yabancı. Buradan da bunu anlıyoruz. Yani 中国人 demişti. Oradan da anlamıştık zaten. 但是 ama 他的英语 onun İngilizcesi, 英语 İngilizce demek, 不好 iyi değil. 我想我可以学习汉语. 想 burada normalde istemek anlamı var. Burada düşünmek anlamı daha mantıklı. Ben düşünüyorum. I think. 我可以 ben yapabilirim. Neyi? Yapabilirim. 学习 çalışmak demek. Çalışabilirim. 汉语 Çince demek. Yani ben Çince öğrenebileceğimi düşünüyorum olarak burada çevirebiliriz. 我们就可以. İşte biz eğer ben öğrenirsem, Çince'yi ben geliştirirsem 我们就可以. Yani burada just yine kullanım var. Ne yapabiliriz? 交流更多了. 交流 burada hani communicate with, yani iletişim kurabiliriz, diyalog kurabiliriz, muhabbet edebiliriz gibi düşünebilirsiniz burayı. 交流.更 more demek daha fazla. 多 da çok demek zaten. Daha fazla muhabbet edebiliriz. İletişimde olabiliriz. Diyalog kurabiliriz. İşte ben bu yüzden de Çince öğrenebileceğimi düşünüyorum diyor. Bu hikaye burada bitti. Aa, dördüncü de bitmiş. Dördüncü değil mi? Tamam, tam da dediğim gibi 20 dakikada bitti. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.